Merhaba arkadaşlar. Bugün üzüm sirkesi yapıyorum. 2,5 kilogram üzümüm var. Köy üzümü, ilaçsız, doğal bir üzüm. Siz de böyle doğal üzümler bulabilirsiniz. Bunlarla çok güzel sirke oluyor. Eğer bu şekilde doğal üzüm bulamazsanız dışarıdan aldığınız üzümleri sirkeli suda ya da karbonatlı suda en az 20 dakika olmak şartıyla bekleterek birkaç su yıkadıktan sonra sirke yapabilirsiniz. Her çeşit üzümden sirke olur. Şimdi ben bu üzümlerimin tanelerini ayıklayıp kabıma alıyorum. Daha çok böyle salatalara kullanmak için ya da turşulara, içimlik sirkelerde temiz bir şekilde yapmak çok önemli. Bu içindeki çöpler sirkemizde kef oluşumuna sebep olabilir. O yüzden mümkün olduğunca böyle üzümleri tane tane güzelce ayıklayıp öyle sirke yapmak daha doğru. Sirkelerimizi hangi meyveden yapacaksak o meyvenin hasat döneminde yapmak en doğrusudur. Üzümlerin de artık hasat zamanı geldi, geçmek üzere. Üzümlerimin tamamını bu şekilde ayıklıyorum. Bütün üzümlerimi tek tek ayıkladım. Şimdi bunları elimle iyice böyle ezip üzüm tanelerini patlatacağım. Böyle iyice eziyorum ki sirkemizin oluşma süresi daha da kısalsın. Bütün üzümleri ezdim. Şimdi kavanozumu alıyorum. Sirke yaparken ölçümüz meyvelerin kavanozun en az 1/3'ünü doldurması gerekiyor. Daha fazla olabilir ama daha az olmamalı. Çünkü o zaman çok zayıf bir sirke elde edebiliriz. Meyve oranı ne kadar yüksek olursa da sirke anası oluşumu ve sirkenin keskinliği, kalitesi o kadar yükselir. Şimdi üzerini içme suyuyla dolduruyorum. Musluk suyu kullanmıyoruz. Doğal kaynak sularımız varsa ya da içtiğimiz hazır sularla üstünü doldurabiliriz.
Tamamen doldurmuyorum. Bir miktar köpürme payı bırakıyorum. Çünkü üzümümüz sirkeleştikçe köpürecektir. Yani o fermantasyon olayı sırasında köpürme, taşma olayları çok yüksek oluyor. O yüzden şöyle 3-4 parmak aşağıda bırakmak gerekiyor. Eğer evinizde doğal sirkeniz varsa kavanozun ölçüsüne göre her 1 litre için 2 yemek kaşığı sirke kullanabilirsiniz. Doğal sirke olmak şartıyla. Sirke anası varsa bir parça sirke anası da ekleyebilirsiniz. Ben elinde doğal sirke, sirke anası hiçbir şey olmayanlar için, yani ilk kez üzüm sirkesi kuracaklar için bunu yaptım. Ev yapımı sirkem de var, sirke anası da var. Ama içine şu anda hiçbirini eklemiyorum. Şeker de eklemiyorum, bal da eklemiyorum. Çünkü üzümün kendi şeker oranı gerçekten çok yüksek. Bu şekilde ağzını kapatıyorum. Her gün en az bir kere karıştırmak suretiyle karanlık ve serin bir yere koyuyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sirkemin ikinci günü. Şöyle peçeteyi şu şekilde yere bırakıyorum ki iç kısmı kirlenmesin. İlk gün herhangi bir belirti yoktu. İkinci gün köpürmeye başladı. Şöyle bir tahta kaşıkla, bu tahta kaşığı başka bir işlemde kullanmıyorum. Sirkemin karıştırma işlemi bitene kadar şöyle bir kavanozun içinde yanında bekletiyorum. Gün içinde aklıma geldikçe böyle karıştırıyorum. Günde en az bir kere bu işlemi yapmamız gerekiyor. Şimdi tekrar sirkemin ağzını kapatıyorum. Üzümler böyle kavanozun dibine çökene kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Bugün sirkemin 4. günü. Artık üzümler iyice yukarıya kalktı ve köpürmeye başladı. Yani köpüğü bayağı çoğaldı. Gün içinde birkaç kez karıştırdım. Bakın hemen nasıl iyice köpürdü. Bu aşamada taşma riski çok oluyor ve üzümler dibine çökene kadar her gün bu işlemi yapıyorum. Bugün üzüm sirkemin 10. günü. Birkaç kez taşma aşamasına geldi. Sürekli karıştırarak o tür tehlikeleri engellemeye çalıştım. Artık biraz duruldu. Eskisi kadar köpürüp taşma riski göstermiyor. Yavaş yavaş çökmeler başlayacak. Hatta bazıları dibe çökmeye başladı.
Bu şekilde yine düzenli olarak karıştırmaya devam edeceğim. Ta ki tamamı dibine çökene kadar. Dibine çöktüğü zaman onu da çekmeye çalışacağım. Üzüm sirkesini uzun bir süredir sürekli karıştırıyordum. Artık o kabarma, taşma işlemlerinin hepsi bitti. Üzümler dibine çökmeye başladı. Biraz önce son kez karıştırdım. Sirkeyi de balkonda üstünü kapatarak beklettiğim için biraz geç dibe çökme olayı gerçekleşti. Ama artık şimdi sirkemi uykuya alacağım. Birkaç ay sonra inşallah sirke anası bağladığında tekrar videolarımı çekmeye başlayacağım. Artık sirkemi uykuya alıyorum. Merhaba arkadaşlar. 4 ay önce kurduğum üzüm sirkemi artık süzme zamanı geldi. Elimle sirke anasını yokladım. Tamamen meyvelerin üzerine oturmuş. Yani çökmesi söz konusu değil. Yeterince bekledim. Sirke anasının çökmeyeceğine kanaat getirdikten sonra artık süzmeye karar verdim. Şimdi sirke anasını üzerinden alıyorum. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince. Gayet güzel bir sirke anası oluşturmuş. Bu sirkeyi kurarken içine ev sirkesi, sirke anası, şeker, bal hiçbir şey koymamıştım. O yüzden meyvelerin dibe çökme süresi oldukça uzun bir zaman aldı. Ama ondan sonra normal sirke anasını oluşturdu. Herhangi bir sorun yaşamadı. Bu sirkeyi ilk kez yapacaklar için kurdum. Yani elinde sirke anası, sirke hiçbir şey yoksa sadece meyve ve su ile yapabileceklerini göstermek amacıyla kurdum. Meyvelerin içindeki şeker oranı sirkenin oluşması için yeterli geldi. Ekstra da başka bir şey koymadım. Eğer içine ev sirkesi, sirke anası, şeker, bal gibi dışarıdan herhangi bir şey eklemiş olsaydım meyvelerin dibe çökme süresi çok daha erken gerçekleşmiş olacaktı. Havaların soğuk olması, içine herhangi bir şey eklememem o süreci uzattı. Yine sirke anasının oluşması biraz zaman aldı ama herhangi bir kef, küf, bir aksilik yaşanmadı. Gayet güzel sirkem oluştu. Sirke anamı da bir kavanozun içine koyup yine bu sirkeden üzerine biraz ekleyerek buzdolabında saklamaya çalışacağım. Bu sirkeyi siyah üzümle kurduğum için sirke anasının rengi de böyle biraz üzümün rengini almış. Ve sonuca geldik. Şimdi sirkemi süzüyorum. İçinde sirkelerimi süzdüğüm bez torbayı tel süzgecin içine oturttum. Şimdi bu şekilde sirkemi süzmeye çalışacağım.
Posayı elimle de iyice sıktım. Şimdi süzgeci başka bir kaba alıyorum. Ağzı dar bir şişenin içine süzdüğüm sirkeyi dolduruyorum. O posanın dibinde kalan suyu da süzdüm. Kapağını kapatıyorum. Üzerine meyvenin adını ve yapılış tarihini yazıyorum. Bu sirkemi 1-1,5 ay kadar dinlendirdikten sonra tekrar süzeceğim. O zaman tortular dibine çökmüş olacak ve turşularda kullanmak için sonbahara kadar bekleteceğim. Yani genelde bir yıl bekletirim. Ve sirkeyi kullandığımız her yerde bu sirkeyi de rahatlıkla kullanabiliriz. Sirke güneş ışığından etkilendiği için yine bunu karanlık ve serin bir ortamda muhafaza etmeye çalışacağım. Diğer sirkelerimin yanına alacağım. Sirke yapmak çok zevkli, çok güzel bir iş. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin.